Ay, bugün ayın kaçı? Bugün ayın kaçı?
Ne bileyim.
Günaydın. Şöyle bir şey var.
Çok kötüyüm ya. Ben hiç uyumadım.
Bugün pazartesi. Bugün ayın 28'i. 28 Ağustos. Kan tahlili yaptırmaya gideceğim. Size vlog çekmeye karar verdim. Kısacık kaldı saçlarım. Dökülenler hep üstümde kalıyor zaten. Bu Home Bitkisel'in keratin sütü. Güneş kremimizi sürelim. Yoğurt sürer gibi. Ve son olarak da normal nemlendirici sürüp çıkıyorum. Sağlık ocağına gideceğiz. İnşallah kan tahlili yaparlar. Yoksa devlet hastanesine gitmem lazım. Sağlık ocağına. Ne kadar güzel.
Sağlık ocağı da bize ne kadar uzak değil mi? Yürü yürü bitmedi.
Ben belimin ağrısından dolayı bu arada tomografiye de girmiştim. Ona girmemle çok iyi oldu. Aydın sonuçlarıma baktığında safra kesemin falan bayağı iyi olduğunu söyledi. Çok şükür bir sıkıntı yok yani. O şekilde güzel bir 3. ay kontrolüydü arkadaşlar.
Kolum kanıyor. Kanım Allah. Köfteleri ne yaptın? Çöpe. Kanım Allah.
Bu video 28 Ağustos'a çekildi arkadaşlar. Benim 3. ayım 24'ünde falan doluyordu. Kan tahlillerimi yaptırdım ve sonuçlarımı hem doktoruma hem Ayşegül ablaya herkese gösterdim. Aydın da inceledi sağ olsun. Kan değerlerimin iyi olduğunu söylediler.
Evet, 3. ay kontrolüne gidiyoruz. Hastaneye giderken giydiğim gömleği giydim. Çünkü aradaki farkı görsünler.
Arada niye bu kadar gün farkı var derseniz bizim düğün vardı. Hoca tatile gitti derken en doğru gün bugündü. O yüzden bugün kontrole gittim.
Değişmiş. Senin.
Yüzüm değil mi? İlk fark ettikleri oldu zaten.
Evet, cildin değişmiş.
Ten rengini değiştirdiler.
Bacaklarında da vardı aynısı, dolaşım yetmezliğine bağlı diye düşünüyordum ben. Bir de 3 ay sonra giydirelim bunu.
Yani
Gömlek geniş ya, dar bir şey giyse daha çok belli olacak. Yarıya düşmüş.
O da gitmiş.
43 kilo gitmiş Gizem.
Kaç?
43 kilo. 1600. 43 kilo.
118 kiloyum şu anda.
Ne kadar oldu ameliyat Gizem?
3 ayı geçti.
Evet, Gizem 43 kilo verdi 3 ayda. İnanıyor muydun?
Hayır. Hep kilolu kalacakmışım gibi geliyor.
Evet, Gizem geldi. Ameliyata geldi, kıyafetle geldi. Ne kadar oldu Gizem?
3 ay geçti.
Kış kızını yaz kızına çevirdik vallahi.
Kış kızı yaz kızı olacak.
Önümüzdeki yaz göreceksiniz Gizem'i. Hayalleri vardı. Yavaş yavaş gerçekleştiriyor. Tam tamına 43 kilo verdi 3 ayda.
Birinci yılını hayal etmek bile istemiyorum. Nasıl olacak bilmiyoruz. Bomba olacak bence. Hayallerine kavuşturacağız Gizem'i. Nasıl geçti 3 ay?
Güzeldi, kötüydü ama güzeldi yani.
Bize de jest yapmış Gizem.
Evet.
Aynı gömleği giymiş. Bu gömleğin içinde. <laughs>
Hocam siz 6 ay yemiştiniz ama 3 aydadır bence değişim olmuş.
Evet. Slim fit giymişti bu gömleği. Görüntüleri var mı?
Evet.
Var hocam.
Görüntüleri şu sağ üst köşede göreceksiniz. Aa, evet var odasında, ameliyat ettiğimiz odasında bu gömlekle.
Yok, kapıda, girişte de vardı.
Aa, evet girişte de vardı. Şu sağ üstte mi görsünler? Tamam, şu sağ üstte o görüntüleri göreceksiniz. Ne diyorsun?
Yani şu an her şey güzel gidiyor. İlk zamanlar bir pişmanlığım vardı ama şimdi verdiğim kilolar, işte gelen bol kıyafetler, artık yiyebiliyorum.
En çok neyden pişman oldun?
Bir tabak yemeği oturup <laughs> yemeyi çok özledim oldu.
Ne kadar sürdü bu pişmanlık?
İlk ay. O sıvı dönemi benim için şeydi böyle.
Bu ameliyattan sonra bir ay kadar hastalarda adaptasyon süreci oluyor. Kimisi bunu çabuk atlatıyor ama Gizem'in mesleği de var.
Evet.
Gizem mutfakla ilgileniyor. Her daim her şey gözünün önünde olduğu için birazcık battı tabii ona.
Bir ay mutfağa giremedim.
Ama artık normal hayatına geldi. Her şeyden tüketebiliyor ama ne kadar tüketiyorsun? Minnak minnak.
Doyduğum kadar bir kaşık istiyorsan.
Diyoruz ki zaten az tüketmese 43 kiloyu vermezdi Gizem. XXX large gömleği <laughs> bu şekilde geniş geniş giymezdi. Yaptığımız işin sonuçlarını görüyoruz. Henüz daha bitmedi. Yolun ortasındasın. Ameliyat olmak isteyenler korksun mu Gizem?
Yani korkan bendim ama şu anda korkulmayacak hiçbir şey olduğunu görüyorum. Yani ameliyat çok basit bir işlem. Ondan sonraki süreç önemli. Korkulmaya gerek yokmuş.
Siz fark etmiyorsunuz ama kızın cildi bile değişmiş, yemin ediyorum.
Ten rengim açıldı.
Ten rengi açılmış. Zaten güzeldi de Gizem. Kış kızı Gizem.
Teşekkür ederim.
Çok daha güzel olmuş.
Çok teşekkürler.
Ekibimiz için iltifatlarını bekliyoruz Gizem.
Ekibiniz çok güzel. Sizi çok özlemişim. Kendi ailem gibi sarma getirdim. Oturduk beraber yedik. Ben yemedim ama onlar yediler.
Evet, hikayesinde paylaştığı sarmayı bize yaptığını biliyorduk. Kaç dakikada yedik? Koca bir sarma tepsisini yaklaşık 3 dakika içerisinde imha ettik arkadaşlar. Ekiple beraber. <laughs> Hem güzel bir ekip hem aç bir ekip herhalde Gizem.
Evet, yani sadece bana özel değil. Hepinize aynı bir ekip var. Aile gibi.
Evet.
Bu kadar.
Gizem'i takip edin arkadaşlar.
Hocayı da takip edin.
<laughs> Öyle yapalım. Klasik. Sağlık için değişim elinizde. Neymiş Gizem?
Sağlık için değişme elimizde ve değiştirdik de.
Evet. Değişti. Elindeydi, değişti.
Hocam önce sizi tanıyabilir miyiz?
Tanıyabilirsiniz tabii Gizem. Tanı Gizem. <laughs>
<laughs> Hasan Hoca.
Ben operatör doktor Hasan Pınar. Obezite cerrahisi yapıyorum yıllardır. Binlerce insana dokunduk. Onlardan bir tanesi de Gizem. Antalya'dayız. Antalya'da yapıyoruz ameliyatları.
Sloganımız neydi Gizem?
Sağlık için değişim elimizde.
Evet, sağlık için değiştirmek istiyoruz ve bunun sizin elinizde olduğunu söylüyoruz. Gizem'in soruları var.
Evet. Hocam siz kilolu olsaydınız bu ameliyatı olur muydunuz?
Valla kilolu değilim, balık etliyim. Balık etli sayılırım ama yıllardır obez hastaların hem psikolojik durumlarını hem de fiziksel durumlarını değerlendiren bir mesleğin içindeyim. Gerçekten kilolu olmak ciddi bir konfor bozukluğuna sebebiyet veriyor. Hem psikolojisini hem de fiziki olarak hastalıklara sebebiyet vermesi nedeniyle çok ciddi bir sağlık sorunu. Kar zarar ilişkisine bakardım. Bir kere bu raddeye gelmiş olsaydım kendi başıma yapamayacağıma inanırdım. Çünkü bu ameliyat dışında maalesef kalıcı zayıflık sağlayacak başka bir yöntem yok. Bilimsel çalışmalar da bunu söylüyor. Başka bir çarem olmadığını anladığım an ameliyat olurdum kesinlikle.
İkinci sorum da benim çok yediğimi dile getiriyorlar. Siz de benim yediklerimi görüyorsunuz az çok. Aslında şunu bilmiyorlar. Beraber ilerlediğimizde hani her şeyi sorarak gidiyorum. Sizce çok yiyor muyum?
Evet, biz Gizem'i de ameliyat ettiğimiz, bugüne kadar ameliyat ettiğimiz binlerce hastamızı da takip ediyoruz. Gizem'i de sosyal medya fenomeni olması nedeniyle hikayelerinden ben bizzat kendim de takip ediyorum. Diğer hastalarımı takip ettiğim gibi. Gözlemlediğim kadarıyla 3 aylık bir hasta için gayet ideal bir yemek yeme miktarı var. Tabii ki de bu zamanla artacak. 6. ayda, 1. yılında, 2. yılında bir tık daha artacak ama asla eski kilosuna gelecek kadar katı gıda alamayacak. Şu an yediği miktar son derece makul. Zaten makul olmasa 3 ayda 43 kilo vermezdi. Gömleği artık geniş geliyor Gizem'in. <laughs>
İnanmıyorlar da. <laughs> Hocam şimdi kolajen kullanımı hakkında da vitaminler mesela. Kolajen kullanmak doğru mu? Ya da şey.
Evet. Şimdi Gizem aslında tabii ki de siz sosyal medyadan görüyorsunuz ama aynı zamanda yemekle ciddi manada ilgili, yemeğe aşık, yemek yapmayı çok seven bir kardeşimiz. Ama bu yaptığı yemeklerin de çok sağlıklı olduğunu görüyorum ben. Her türlü sebzeden, her türlü protein malzemelerini, proteinli malzemeleri kullanarak sizlere de bu anlamda bir örnek teşkil ediyor. Sağlıklı beslendiğiniz müddetçe çok fazla dışarıdan ekstra bir şeyler almanıza gerek olmuyor arkadaşlar. Ama eğer tek tip beslenecek bir sosyal ortamınız varsa, ne bileyim yoğun bir ofis çalışanıysanız, günü 4'e 5'e bölerek sağlıklı besinler bulamıyorsanız o zaman 3. ayınızdan sonra nacizane fikrim yavaş yavaş başlayabilirsiniz. Ama sağlıklı beslendiğiniz müddetçe ekstra herhangi bir şeye ihtiyacınız kalmayacak, endişeniz olmasın.
Tüp mide ameliyatından sonra nelere dikkat etmeliyiz?
Tüp mide ameliyatını sadece ameliyat olarak görmeyeceğiz. Yaşam tarzı değişikliği haline gelecek bu. Biz insanları hareketsizlikten kurtarmak istiyoruz. Asıl amacımız bu. Kilo aldıkça insanlar hareketsizliğe itiliyor ama yaptığımız ameliyattan sonra görüyoruz ki hızlı kilo verimine bağlı insanlar daha sosyal, daha aktif, daha hareketli hale geliyorlar. Yaşam tarzımızı hareketlilik yönünde değiştirmemizi istiyoruz. Sadece tüp mide ameliyatı zayıflama sağlayacak bir yöntem olarak değil, yaşam tarzı değişikliğini sağlayacak bir yöntem olarak kullanmasını istiyoruz. Bir ikincisi de doktorunuz ne söylüyorsa kurallara birebir uymanız gerekiyor.
En çok yaptıkları hatalardan birisi de kıyaslamak.
Kesinlikle her bünye farklı.
Siz ilk başta zaten bunu söylemiştiniz. Ben size ne söylüyorsam
Evet. Her bünye bu ameliyata farklı cevap veriyor. Bir de her doktorun, her hekimin ameliyat tarzı farklı olabiliyor. Mide doktorun kendi şahsına münhasır bir teknikle daha küçük ya da daha relax bırakılabiliyor. Doktorun tekniğinin kurallarını doktor verir. Lütfen kendi doktorunuzun kurallarına birebir uyun.
<laughs> bu kadardı.
Güzel. Başka var mı Gizem?
Başka aklıma gelen? Sizin söylemek istedikleriniz varsa hocam.
Var tabii ki de. O yaprak sarmasının yaprağı nereden geldi? Tokat'tan mı geldi?
Manisa'dan geldi.
<laughs> Gizem bize bir yaprak sarması yapmış. Ekrandan o kadar güzel görünmüyordu ama yemin ediyorum tüm ekip 2 dakikada imha ettik. Böyle bir şey yok.
Afiyet olsun tekrar.
Bunun ceremesini Gizem çekecek. Biz artık her ay Gizem'i kontrole çağırıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Hemen geliyorum.
<laughs> Bekliyoruz. Buradan Gizem'in takipçilerine çok kocaman kocaman selamlar, sevgiler. Arkadaşlar amacımız daha sağlıklı, daha uzun bir ömre sahip olmak, daha mutlu olmak, kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlamak. Yoksa bunun başka bir hikayesi yok. Gizem bu hikayeye imza attı. Yavaş yavaş başardığını da görüyoruz. Başaramayacak diyenler vardı. Onlar da muhtemelen başardığını gördükçe içten içe bu işin aslında ne kadar önemli bir yöntem olduğunu anlıyorlardır. Buradan ameliyat olmak isteyenlere şunu söyleyebiliriz. Yaşam konforunuzu bozmuş olan kilo probleminden böyle bir ameliyatla kurtulabilirsiniz arkadaşlar.
Kurtulduk.
Bekliyoruz.
Evet, bekliyoruz.
Evet.
Her doktor kontrolü sonunda Tahtakale ya da metro. Hazan çiğ köfteyi kilosu 90'mış.
Evet, o büyük gün geldi çattı. Yarın Gizem'in ameliyatını yapacağız. Bugünkü 6 ameliyat bitti. Akşam
3 ay öncesindeki Gizem'den, yani 3,5 ay belki de 23 Mayıs arkadaşlar. Yani 22 Mayıs ameliyat olacağım bir gün öncesi. Hoca vizite gelmişti, yatışım yapılmıştı.
Heyecan, korku, böyle gözlerim sürekli doluyor, ağlıyorum. Gelen giden çok fazla insan vardı. Yine teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Bilmiyorum o gücü nasıl buldum kendimde, nasıl gittim. İnanın ki tek sebebi sizin ettiğiniz dualar, Rabbimin yardımıyla hiçbir şekilde bir korkum yoktu. Ne bileyim, çok mutluydum. Yani çok şey değişti hayatımda. En önemlisi arkadaşlar sağlık gerçekten. Benim kadar kiloluysanız ve artık başka bir şey olmuyorsa değiştirmeniz gereken şeyler vardır. Hele ki de hastalığınız varsa. Rabbim hepimizi korusun. Kolay bir karar değil. Hayatınız komple değişiyor. Çok iyi düşünmeniz gerekiyor. Ve burada en önemli şeylerden birisi de doktorunuzun iyi olması. Çok iyi araştırmanız lazım. Ben illa gidin benim doktorum olun demiyorum. Ha, benim doktoruma da olmak isteyen varsa bana yazsın. Ben her türlü indiriminizi sağlarım. İstediğiniz her şeyi size detaylıca anlatırım. Ama burada önemli olan şey doktorunuzu çok çok iyi seçmeniz. Lütfen ucuz diye gidip her doktora olmayın. Çok iyi araştırın. Rabbim hepinizi korusun inşallah. Bu da 3 ay sonraki halim. Aradaki farkı umarım görmüşsünüzdür. Bana hala kilo vermedin, sen aynısın diyen bir sürü insan var. Ama beni sevenler bunları gördükçe çok mutlu oluyor. Gömlekteki farka bakın, en basiti. Bilmiyorum ne kadar belli oluyor. Hoca bana 6. ayda bu gömleğin içine bir tane daha senden girecek demişti. Hatta gömlekteki kız gibi olacaksın demişti. Ben de giderken bu gömleği giyip aradaki farkı herkesin görmesini istedim. Ben çok mutluyum. Umarım siz de hayatınızda güzel şeyleri sağlarsınız. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun. Videoyu izlediyseniz çok mutlu olurum. Böyle görüşürüz. Bay bay.